Tamam, çok güzel. Peygamberimizin Miraç'ta cennet ve cehennemi gördüğü söylenir. Cennet ve cehennem şu an yaratılmadıysa Hazreti Adem nereden kovulmuştur şeklinde o cennet cehennem meselesine dair.
Peki onu anlatayım. Şimdi İslam düşüncesinde iki tane görüş oldu.
İpek Hanım sormuş.
Birincisi Hazreti Adem'in nerede yaratıldığını ben daha belki programlarda sizde anlattım.
Reha Yılmaz da sormuş aynı soruyu. Hazreti Adem'le şeytan nerede yaşadı?
Şimdi Kur'an'da cennet ifadesi bu dünyadaki bahçeler içinde, ahiret bahçeler içinde kullanılır. Kur'an'da birçok yerde. Bunu Kur'an'ı işte Arapçasından okuyanlar çok rahatlıkla göreceklerdir. Fakat bu cennet için özel isim anlamında da kullanılmıştır diğer taraftan. Fakat Hazreti Adem'in yaratıldığı yerin bu dünya olduğunu görüyoruz. Yani bu dünyada bir bahçede yaratıldı Hazreti Adem. Cennet diye ayrı bir mekanda yaratılmadı. Bunu da söyleyen birçok tefsircimiz olmuş. Bu konuda farklı görüşler olmuş ama bunu nereden anlıyoruz bu dünyada yaratıldığını? İşte Kur'an bu dünyada bir halife olduğunu söylüyor Hazreti Adem'in. Ve bu dünyada bir yerden çıkartıldığı geçiyor. Bazıları tabii oradan cennetten indirilme ifadesi habata diye bir ifade var. Arapçası geçiyor. Bak cennette başka bir mekandan indirildi diye onu anlamışlar ama o ifade Kur'an içinde, dünya içinde bir yerden geçiş içinde kullanılıyor. Mesela Hazreti Nuh'un yanındakilerin o gemiden inmesi için de o habata ifadesi geçiyor. Aynı surede hatırladığım kadarıyla o Hazreti Adem'in cennetten çıkartılmasındaki o habata ifadesinin geçtiği surede Hazreti Musa'nın yanındakilerin oldukları yerden çıkması için, yani dünyadaki bir mekandan mekana geçişler için de habata ifadesi geçiliyor. Yani Hazreti Adem'in yaratılması bana göre bu Kur'an'da çok açık. Bu dünyanın içerisindedir. Başka ayrı bir cennette değildir. O cennetten kasıt bu dünyadaki bir bahçenin içinde yaratılmasıdır. Diğer sorduğu soruya geçince Miraç'la ilgili şeye geldiğinde baktığımızda aslında Miraç'la ilgili hadislerde anlatılan birçok şeyin ben mevzu olduğu ve Kur'an'la çelişkili olduğu kanaatindeyim. Kur'an'da aslında böyle bir Miraç tanımı yoktur. Kur'an'da İsra suresinde İsra'dan bahsedilir. Peygamberimize şeyler gösterildiğinde bir gece yürüyüşüne peygamberimizin çıkartıldığından bahsedilir. Hatta aynı İsra suresinde peygamberimize bazıları hadi sen göklere çıksaydın da adeta alay eder gibi bize şunları yapsaydın diye geçir. Aslında peygamberimiz haydi göklere çıksaydın diye bazılarının arzusu o dönemdeki inkarcıların karşı tezleridir. Ve aynı İsra suresinde o göklere çıktı şeklinde de o ifadeye karşıt da bir şey geçmemektedir. Miraç'la ilgili şeyi ben peygamberimize diğer peygamberlerle yarıştırmak isteyen bazı kimseler tarafından uydurulmuş belli hadisler olduğunu ve Kur'an'la da çelişkili birçok o uydurulmuş hadislerin içinde ifadeler olduğu kanaatindeyim. Yani Miraç'ta da öyle bir cenneti cehennemi görme meselesi yok.